Ne yapmayı düşünüyorsunuz bunlarla?
Sen anneni arayacaksın, o bize ne yapacağımızı söyleyecek.
Annemi mi?
Kasa George Henderson'ın talimatıyla açıldı.
Bir dakika, bir dakika. Siz o ismi nereden biliyorsunuz? Annemin bu işle ne ilgisi var? Saçmalamayın.
Gizemli kadınımız annenle çalışıyor. Ya annenin Yurdal'a ya da amcana ne gibi bir garezi var onu bilmiyoruz ama o olduğundan eminiz.
Yok hayır, yani bu mümkün değil.
Derin! Derin! Aç kapıyı! Aç dedim sana kapıyı! Sen kimsin? Sen kimsin de benim sevdiğim kadına zarar vermeye kalkıyorsun? Ona bir şey olsaydı benden kurtulabilir miydin acaba? Dün gece bana niye geldin? Hı? Dün gece sen bana niçin geldin? Gözüm döner Meryem'e bir şey yaparım diye mi? İkimizden de aynı anda kurtulursun diye mi? Ona dokunmam.
Bana da dokunamazsın.
Görelim bakalım dokunabiliyor muyum? Dokunamıyor muyum? Ben istediğime her an her istediğimi yaparım.
Bırak beni.
Şu an kendin de kurtulabilirsin. Niye yapmıyorsun? Meryem'e bir şey olursa, onun kılına zarar gelirse, Savaş'a Meryem'in canına kastettiğini anlatırım.
Meryem'i öldürmeye mi çalışmış?
Katillik aileden herhalde.
Ayrıca eskiden yaptıklarını da bilmesini sağlarım. Anladın mı beni?
Bu haldesin, hala büyük büyük konuşuyorsun. Mesajında şantajcıları buldum demişsin. Onlar mı seni bu hale getirdi? Hı? Kim çıktı arkasından?
Adam içeride.
Bir soru sordum. Kimmiş şantajcılar?
Şu an sadece benim bilmem gereken kişiler. Ama senin daha önemli bir sorunun var bence. Bu savaş her an eceline daha da yaklaşıyor.
Uzak tutmayı başaramıyorsun değil mi? Meryem'e ne dersen de Savaş'a daha da çok bağlanıyor değil mi? Hepsi senin bu hayvanlığın, ağzının köpürmesi falan, hepsi senin kompleksinden. Sen de biliyorsun bunu.
Onu kendinden uzak tuttuğun sürece herkes güvende olacak.
Çıkmış mı Savaş? Vazgeçmez o.
Sen yeni bir manyaklık yapıp birini öldürmeye kalkmazsan işlerimiz daha da kolaylaşır. Ya yaptığın şey savaşı kışkırttı.
Senin problemin. Uzak duracaklar. Şantajcılar kimmiş?
Sana tekrar ulaşmadılar mı?
Hayır.
Neden acaba?
Savaş köşkte değil yani, oraya girip çıkmadığını biliyorlardır. Yurdal amca da sana aynı soruyu soracak.
Söylemiştim sana, o benim meselem.
Sen nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun?
Rahatım çünkü şantajcılar avcumun içinde.
Kasada ne olduğunu öğrenebildin mi?
Şimdilik hayır.
Niye onları öldürmüyorsun? Yani bu senin tarzın değil mi?
Benim için önemli biriydi diyelim. Geçmişin hatırını kullanarak hayatta kalıyor.
Sen hiçbir şeyin hatırına hareket edecek biri değilsin.
Hakkımda çok şey biliyorlar.
Mesela bu sana daha uygun bir gerekçe. Peki ne yapacaksın? Yani öylece bırakacak mısın peşini?
Ben bir şeyin peşini bırakacak biri miyim derin?
Peki kimmiş bu şantajcılar?
Beliz Bilen ve kardeşi.
İnat etmeye devam ederse Beliz çok yakında kardeşinden olacak ne yazık ki. Beni iyi tanır. Gözünün içine bakıp söylediğimde ciddiyetimi anlayacaktır.
Yurdal amcaya ne diyeceksin peki?
Hiçbir şey. Önce kasadan ne çıktığını, onun ne kadar ettiğini bir öğreneyim. Yurdal Bey'le ondan sonra konuşacağım.
Beliz'in sana o kadar kolay teslim olacağından emin misin?
Aşk bu derin. Aşk. O beni üzmez. Ne zaman istesem benim olur.
Meryem için de aynı şeyi söylemişti. Duydukların ağır geldi galiba. İkinci kadın ol, arkandan bunları söylesin.
Savaş senin arkandan nasıl konuşurdu acaba? Meryem'i öldürmeye çalıştığını duysa mesela.
Asla duymayacak.
Meryem hakkında bayağı sabırsız çıktın sen. Ya benim onca yıl hiç aklıma gelmedi böyle bir şey.
Ailede var. Kabullen.
Ya tamam, yeter. Yani bunca zaman kızın sevgilisiyle birlikteymişsin, şimdi acımaya mı başladın?
Bütün erkekler sana aşık olsun istiyorsun değil mi? Ya böyle Savaş'ın gönlü birine kayarsa falan puf, ortadan kaybolsun. Ama arada Oktay'a da pas vereyim yani onu da kaçırmayayım.
Tenezzül etmem. Keşke sizi de dosyalarınızı da Oktay'a verseydim.
Düşündüğüne eminim. Ya kim bilir nasıl bir hesabın var da biz şu an buradayız. Oktay'dan hiçbir farkın yok senin ya. Ve ben bir katille ortak olmayacağım.
Bence dikkatli konuş.
Haklı. Sen de bir katilsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.